Evet, evde yapılacaklar da bugün şöyle bir mumumuz var. Böyle de bir çocuklarımız var. <laughs> Evet Zeynep Hanım.
E babacığım buyur.
Merhaba.
İçeri girelim, içeri girelim. Zafer beni içeriden getirecek çünkü. İçeri. Şimdi al Zeynep.
Bence de babacığım.
Sen bunu al. Ya da gözlerimi bağla benim.
İlk önce eğilmen lazım. Boyun yetmiyor.
Tamam. Gözlerimi bağla. Dört kat yap. Şöyle gösterelim. Ne o?
Ee, tülbent.
Tamam hadi. Gözlerimi bağlayacak. Zafer sen de tarif edeceksin. Tamam mı oğlum?
Ben yani
Bakalım.
Evet.
yapacağım sen, ben de sana yapacağımı tamir edeceğim.
Şu an hiçbir şekilde göremiyorum.
Dur, çakmağı getireyim.
Bu kaç?
Ya da ben öbür çakmağı
Sekiz. <laughs> Al bakalım şimdi.
Bir. Yok artık.
getirmeyelim.
Zafer. Sen bana şimdi tarif edeceksin.
Elinde çakmağı var.
Tamam.
Elini kalk.
Kalkıyorum.
Elini uzat.
Uzattım.
He, tamam.
Tutmak yok. Evet. Gidiyorum.
Gel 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 düz.
Zafer sen söyleyeceksin.
Düz.
Zafer.
Düz.
Bir dakika. Düz git.
Düz gittim.
Terliklerini düz koyacağım.
Terliklerim nerede? Terliklerim.
Şöyle.
<laughs>
Önde, yanında yanına.
Ters giydim.
Bu mu? <laughs>
Evet, bak. Şu.
Bu mu?
Öbürü ayağına.
<laughs> Ters.
Evet.
Hayır dur dur ben düzleştireyim. Tamam şimdi giy.
Şimdi giyiyorum.
O değil o değil onun yanındaki.
Bu mu?
Evet.
Tamam. Öbürsü.
<laughs> Zafer sen giy terliklerini.
<laughs> Giydim. Tamam.
O da ters giydi.
Zafer gidiyor. Zafer gidiyorum ben.
Zafer ab ablacığım
Gitme. Dur dur.
Zafer gidiyorum.
yönlendir. Bence çıkayım.
Dur dur.
<laughs>
Gel. Gel.
Sen tutma beni, tutma.
Ön git. Ön git. Ön git.
Ben gittim, ben git.
Ön git. Git.
Tutma beni, tutma.
Git.
Git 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 git.
Tutma.
Çimen çiçekleri görüyor musun? Heh, oradan git.
Görmüyorum oğlum.
Git git git.
Ha, şimdi buradan ineceğiz, tamam.
Merdivenden ineceğim. Gel gel.
Buradan ineceğiz, tamam.
Oturan geldin şimdi.
Oturağa geliyor muyum?
Oturan. Gel.
Şimdi nerede?
Şurada. Şurada bak.
Ya elimden tutma.
Tutma ama babayı tutma.
Bak şurada şurada.
Aha tamam, tamam. Aa!
Aa.
Ne yaptın?
<laughs> İşte nerede? <laughs>
Ya burada burada.
Aha Zafer elleme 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 elleme.
Tamam sen koy bunu. Koy mumu. Ben şimdi onu yakacağım. Öne git, geri git de.
Buraya.
Öne git.
Buraya.
Buraya değil mi? Anlamam ki ben buradan.
Hı.
Öne git, geri git de.
Yan ön öyle söyle.
Yine diz.
Öne.
Öne. Öne.
Öne.
Öne.
Dur. Öne. Öne.
Öne.
Yak. Dur elin.
Uhuhu.
Eli yandı Zafer'in.
Bak gördün. E, e. E.
Öne.
Evet.
Yandı mı?
Yandı.
Yandı söndü.
Mum yandı mı?
Mu yandı söndü.
Yok. Dur yanmadı, yanmadı.
Çakmak yandı.
Babacığım.
Aferin, düşürdün masaya.
Evet, ben beceremedim.
Babacığım sen bir
<laughs>
<laughs>
şey söyleyeyim mi? Bak.
Ben beceremedim. Şimdi Zeynep'e yapacağız.
Bak. Babacığım ne
Evet.
Üç dakika geçti hala beceremedim.
yaptın? Bak
Evet.
Ben
düştü
Al.
beceririm diye düşünüyorum.
burada.
Ben şimdi sana yapacağım.
Babacığım, babacığım sen bir şey söyleyeyim mi?
Dur sen öyle tut onu. Söyle oğlum.
Burada oturak, burada, burada.
Evet.
Görmüyor musun?
Şimdi Zeynep'e bağlı.
Vallahi hiçbir şey görünmüyormuş.
Görünmüyor, kapkaranlık.
Ama ben yapıyorum.
Kendimi gösterebilir miyim acaba?
Ben, ben alacağım şimdi. Al.
Sen, sen, sen yap.
Evet. Şimdi Zeynep
Çakmak. Çakmak nerede?
böyle çakmağı veriyorum Zeynep'e.
Çok korkuyorum elim yanar diye. Hangisi düz hangisi ters?
Zeynep.
Heh.
Şimdi elinden tut Zafer Zeynep'i. Şu tarafa doğru götür.
Gel Zafer.
Biraz yürüsün. <laughs> Hayır, bu tarafa, bu tarafa. Geri git, geri git.
Baba ittirme, korkuyor.
<laughs>
Aa, Zafer ittirme.
Tamam, şimdi dön gel. Dön gel, ben tarif edeceğim, hadi gel.
Gel.
Gel. Dümdüz gel. Dümdüz.
Pisi pisi pisi.
Gel.
Ben kedi miyim?
Dümdüz gel.
Gel.
Düz gel. Düz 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 düz.
Gel. Gel.
Öyle git, öyle git, öyle git.
Aferin oğlum, gelmiş.
Bekle. Düz git, düz git.
Düz git, düz git.
Düz git. Yavaş yavaş. Yavaş dur. Sağa doğru gel. Sağa doğru gel.
Sağ sağ sağ.
Sağa doğru gel. Mumu tutmak yok. Evet.
Çık çık.
Tam karşında. Dur. Bekle. Geri.
Geri.
Aşağıya.
Aşağı.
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 Yukarı.
Yukarı.
Bana doğru. Bana doğru.
Sen neredesin?
Aşağı, aşağı, aşağı. Bir ileri doğru. Aa, düşürdüm mumu.
Aa.
Hayır.
<laughs> Sen de yapamayacaksın Zeynep.
Yapacağım ben, yapacağım, inanıyorum.
Koydum.
Dur, çakmak.
Çakma orada çak bence. Evet, çok güzel. Orada. Yak şimdi.
Yak.
Yak şimdi. Geri gel. Geri gel. Öne doğru. Evet, evet. Sağa doğru, sola doğru, sana doğru, sağ, sola. Sol, sol, sol.
Yanıyor mu?
Sol, sol.
Sol sol şuraya.
Sola doğru, sol.
Sol.
Evet, evet, evet. Düşürdü. <laughs> Son hakkın. Ben üç kere yaptım. Üçünde yenildim.
Allah'ım ne olur ya.
Hadi. Sağa. Hemen orada. Alta. Altta. Altta.
Heh, buldum buldum buldum.
Yak şimdi. Yak. Yak. Bir yanmadı.
Yanıyor mu?
Evet, yandı. İleri doğru. Sağa doğru. Sola doğru. Sola, sol, sol, sol. Evet, evet. Üste, üste, üste. Gel sola. Sola, hafif sol. Çok hafif sol. Sol. Yukarı. Hafiften yukarı. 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 Yukarı.
<laughs> Parmağım yandı.
<laughs> Evet. Üçüncü denemede de yapamadık Zeynep.
Şimdi bunu kırıyorum o zaman.
Nerede?
<laughs> Üçüncü